Canlar hepinize selamlar. Çok heyecanlı bir anımı paylaşmak istedim sizinle. İlk imza ve söyleşimizi yaptık İstanbul'da. Şükürler olsun. Az önce gerçekleştirdik. Katılımcılarımız geldi, kitabımızı imzaladık. Çok güzel bir enerji açtık. Söyleşimiz oldu. Muhteşem bir alan oldu. Ekibin de ellerine sağlık. Ben de böyle sıcağı sıcağına enerjiyi paylaşmak istedim size. Buradan akan enerjiyi. Çok güzel bir duyguymuş. Hakikaten kitap çok farklı bir enerji. Şükürler olsun doğduğu için. Bu bebek, bu yaşam formu açığa çıktığı için bu defa videolarla hep yıllardır sizinle beraberdik. Şimdi bambaşka bir platformla artık bir aradayız. Kitapla sizinle çantalarınızla buluşacağız. İçindeki kare kodlu videolarla, kulaklıklarınızla, meditasyonlarla yine buluşacağız. Yaşayan bir yaşam formu oldu. Bir okuma kitabının, roman hikayenin ötesinde Türkiye'nin ilk mobil aplikasyonu kişisel gelişim kitabı oldu. Çok mutluyuz. Bütün ekibin ellerine sağlık. Farklı bir enerji açığa çıktı. Ben hep şunu hayal etmiştim. Değişim dönüşümle ilgili hepimiz birer yolculuklardayız ve pratik araçlar uygulayarak kendimizi dönüştürebiliyoruz. Anda dönüşüm mümkün. Bunu da zaten çoğunlukla sizinle videolarla deneyimliyoruz. İstedim ki kitabın içinde hem ilhamlar olsun hem de videolar olsun. Yani uygulamalarla direkt o dönüşümü yaşayalım, deneyimleyelim. Canınız sıkkın olduğunda, enerjiniz düştüğünde hemen telefonun kare kodunu şöyle kamerasını okutun, kare kodla beraber kulaklığı takın, şöyle bir korkularınızı dönüştürün. Enerjiniz, frekansınız düştüğünde artık biliyoruz ki bize ait değil onlar. Hemen bir kaynağına sevgiyle dön frekansını açın, o meditasyonu hemen onunla o korkulardan özgürleşelim. Bu muhteşem bir olay. Veya her gün o videolarla, kitabımızın içindeki yine kare kodlarla sorular soralım. Soru sor ve sonsuz olasılıklara açıl meditasyonumuz var. Çünkü birçoğunuz şunu çok soruyorsunuz. Ya nereden başlayayım? Hocam 1200 tane videom var YouTube'da. Nereden başlayacağım? Bir sürü eğitim veriyorsun. İşte bu kitapta aslında sizin bir yol arkadaşınız olmuş oluyor. Orada ne oluyor? Hemen biz kitabın ilk başında niyetlerimizi koyuyoruz. Diyoruz ki niyet her şeydir. Yaşamımıza katmak istediğimiz şeylerle ilgili önce bir niyetlerimizi koyalım diyoruz. Niyetleri koyuyoruz, enerjiyi açıyoruz. Sonra onlarla ilgili vizyonlamalar yapıyoruz, hayal kuruyoruz. Günlük rutinler olarak bunları oluşturabiliriz. En önemli kavramlardan biri şükür frekansı. Şükrettikçe yaşamımıza daha çok şükredecek şeyler çekiyoruz. Ve hemen bir enerjiniz düştüğünde telefonunuzu açacaksınız. Şöyle beraber bir şükür meditasyonu yapacağız. Enerjimiz değişecek. İşte bu beni çok heyecanlandırıyor. O yüzden 30 civarı meditasyon koyduk. Yaşayan bir program oldu. Bir kişisel dönüşüm kitabı oldu. Bir enerji kitabı oldu. Çok mutluyum bu yaşam formuyla sizinle buluştuğumuz için, şükürler olsun. Buradaki bu güzel enerjiyi de size paylaşmak istedim. Artık imza ve söyleşilerimize başladık. Bugün ayın kaçı? 16 Haziran.
2023. Bugün ilk imzayı attık. Ekibin de ellerine sağlık. İstanbul'da enerji açıldı. Sonra farklı farklı yerlerde sizinle bir arada olacağız. İzmir'de, Antalya'da, bulunduğumuz şehir Eskişehir'de de yapalım değil mi bir zahmet? Eskişehir'de, Almanya'da, farklı farklı yerlerde birçok kitap fuarlarında, festivallerde, kendimiz açacağımız imza söyleşilerde inşallah sizinle bu yaşam formuyla buluşmak istiyoruz. Yani artık videoların da ötesine geçip, seminerlerin de ötesine geçip artık dalga dalga daha da böyle bütün dünyaya yayılan bu enerjiyi beraber deneyimlemek istiyoruz. Şunun için de çok mutluyum bu arada. Biz kitabımızın kargosunu kendimiz yapıyoruz. Satışını da kendimiz yapıyoruz. recepozerakademi.com'dan tüm dünyaya ulaştırmayı seçtik. Bunun için de çok mutluyum. Yani daha ilk gün itibariyle hemen Amerika'ya, Almanya'ya, Azerbaycan'a kargolarımız çıkmaya başladı, kitaplar ulaşmaya başladı. Dünyanın farklı farklı bölgelerine gönderiyoruz. Siz dünyanın her yerinden bu kitaba ulaşabiliyorsunuz. Bunun için de çok mutluyuz. Yine ekibin ellerine sağlık. Çok güzel bir enerji açığa çıktı. Bir de biz bunu mobil aplikasyonla da destekledik. Hey sen bir mucizesin diye. O da yine yıllardır üzerine çalıştığımız bir projeydi. Onunla da artık sizinle günlük bildirimlerle bir arada olacağız. Hemen telefonunuza uygulamayı indirebiliyorsunuz Hey Sen Bir Mucizesine markete girerek. Bu da muhteşem bir alan. Yaradanım sana şükürler olsun. Bu güzel enerji inşallah dalga dalga da yayılsın. Hepimize de katkı olsun. Çünkü biz biliyoruz ki biz değişince dünya değişiyor. Tıkandığımız alanlarla ilgili bu muhteşem dönüşüm çalışmalarını yaptıkça da yaşamımıza kolaylık, neşe, ihtişam açılacak. İnşallah hepinize de katkı olsun.